Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Georgopol evlerde başlayan maceramız maalesef Pochinki tarafında sona erdi. Pochinki'ye yakın bir yerde sona erdi. Ama tabii ki takımımız win aldı. Ben maalesef yine bireysel takılmanın kurbanı oldum arkadaşlar. Bu konuda biraz kendimi öz eleştiri yapabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. İyi seyirler.
M4'ü ben de bulamadım. Scar var.
Kara aldım. Beyler ikinci drop düşüyor.
Kanka gel buraya, gel buraya.
Koş. Koş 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 koş. Georgopol'a koş. Georgopol'a.
Şunu al, şunu al, uzatılmış bıraktım sana. Ve maskara.
Silahınız var değil mi?
Adamlara bak. Drop'a doymadılar lan.
Silahınız var değil mi? Aa, AK var lan.
Var var.
AK'ye mi geçseydim? Neyse. Bizden atlayalım. Soldan girelim abi oraya.
Orayı ben hiç sevmiyorum.
Konteynere.
Orayı bizi vurdular demin. <laughs> Hileler bizi vurdu burada.
Abi drop'u da ta uca atmışlar ya. Bunlar gitti mi acaba?
Ana ben denize düştüm. Aa! Cana bak.
Önüme aa <laughs> kafama adam
<laughs> Ömer kuş kuş gibi.
Aa, adamları gördüm.
Dur reis dur, basma basma dur.
Info at.
Ah yapma ya.
Kanka basma yani. Tamam. Da.
lan konteynere gitseydik var ya şimdi gidemeyeceğim.
Yedi bir body shot. Bir body shot yedi. Bir daha yedi. Oğlum nasıl bayılmıyor lan bu? İki body shot yedi adam ya.
Sol taraftalar koşun.
Yedi bir headshot.
Nerede? Nerede kanka o?
Bir headshot yedi şurada. Bir daha yedi. Bayıldı. Bayıldı. Bas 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 bas. Bas oraya bas. İki kişiler. Biri baygın, biri aşağıda konteynerin içinde. İki kişiler abi, basın. En uçtalar.
Yavaş.
En uçtalar. En uç. En uç. Solda en uçta. En uç konteynerin orada.
Sağda bir araç. Tamam gidiyoruz.
Nerede?
Şurada kanka.
Diğeri de bayağı yedi ya.
Aa gördüm.
Abi ikisi de hasarlıydı. İkisi de. Biri baygın, biri hasarlı.
Kaçtı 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 kaçtı. Şurada biri.
Bas abi. Bas bas bas. Ömer bas. Ömer bas. Tamam baygın. O baygın. Solda.
Kanka biri var.
Şurada. Şurada. O da baygın.
Bitirin abi, bana gelin bana gelin. Bu adam bitirin.
Bitti o.
Biri var solda.
Şuraya bir bomba attım.
Kanka biri daha var ha.
Hala baygın lan adam.
Ben kaldırıyorum. Sen koru bizi.
Tamam ben buradayım. Ha gördüm adamı. Adamı gördüm en uçta. En uçta. Soldan geçiyorum.
Benim kilim daha gelmedi ha. Kaldırmadım mı?
Yapma.
Bitirecek, bitirecek, bitirecek.
Yapma.
Canı yok, canı yok, canı yok. Hiç yok. Sıfır. Sıfır, sıfır.
Bas abi.
Kask gücü varmış ya.
Bas abi şurada.
Köşede. Köşede kanki. Ha onun köşesinde. Ha orada. Bu mavi burada. Burada. Aa.
Anasını Yelek birdi kanka. Yelek birdi o yüzden.
Bitti mi bunlar?
Bitti bitti. Bitti de ki.
AVM olacaktı onda. Şerefsiz direkt bitirdi ya. Ben de şimdi onlarınkini bitirdim ya ondan.
Beyler hala kasıyor ya. Emin misiniz bittiğine?
Kanka basanlar vardı. AVM'yi aldınız mı?
Kanki bende M24 bayağı bir şey vardı ya parçalar.
Bana M4 lazım da. Bu baygınları neredeydi bunların?
Şu arada konteynerde.
8x de var lan.
Ben şurada bir canımı fullleyeyim ya.
Ben aldım öyle ya, şey diyorum.
Abi bu niye basmıyor ya?
Kanka AVM'yi ben alıyorum.
M4 yok mu? AVM'yi aldı. M4'ü arıyorum ben.
Abi bir M4 bulmam lazım.
M4 göre.
Ha buldum. Tamam.
Şu adamlar dike yok muydu lan?
Şu droplarda ne var lan?
Canımızı bir fullleyelim ya.
Belki MK vardır, alayım.
Canım vardı sanki ya MK.
Bakarım. Şu drop'a da bakayım da.
Abi adamlarda bir loot var ya efsane.
Akıllara zarar.
Şırıngalar.
Bir
Zaten <laughs> baksana vur vur ölmüyorlar.
kanka adamlar
Aha karşı atıyor karşı.
Abi birisi
Karşı atıyor gördüm. Ah yapma ya. Ağaçta da mı var?
Oğlum dün Fenerbahçe kaybetti. Bugün de Beşiktaş kaybetti kendi sahasında.
Ah. Yedi bir tane. Ağaçta var. Karşıda şurada. İki kişiler orada. Abi onlara basmamız lazım. Beyler.
oğlum soldan da şey geldi lan. MK var abi bunda. Almak istiyorsan.
Beyler
geliyor. Nerede? Nerede?
basmamız lazım onları ya. Çek de attılar.
Basmayalım çünkü gelecekler abi zaten. Biz niye alan dışına çıkalım ki?
Ya bunda değil reis. Bunda değil.
Gördüm adamı.
Şuna bak. Şundakine bak.
Ah!
Geldim geldim.
Ya benim var ya hep böyle oluyor ya.
Nerede reis?
Evin soldaki kırmızı evin duvarından bakıyordu. Biri de ağaçta. O ağaçtaki beni nasıl gördü ya? Yedi bir tane ağaçtaki body shot. Bir body yedi. Abi o ikinci body yedi. İçeride de yedi. Evin içinde lan. Evin içinde, yeşilin içinde. 3-4 kişi lan bunlar.
Dur.
Sağda da var beyler. Beyler sağda da var. 3-4 kişi bunlar.
Biri bayıldı oradakiden.
Sağda da biri var ama göremedim.
Abi dur.
Oo.
Göremiyorum dur.
Yedi bir tane.
Ananı satayım.
Yedi bir tane.
Direkt kafam headshot vurdu ya. İzzet iyi yayınlar, sesim yok.
Ah yapma be. Abi ye.
Kanka sesim var benim ya. Var da şey değil yani.
Yapma be.
Uzak biraz.
Abi bunları bitirmemiz lazım bizim ya.
Abi rush yapın. Arabayla rush yapın.
Bir dakika bekleyin ya.
Ya gerek yok, alanın dışı orası.
Bekle bekle. Alan dışı aynen bekle. Hiç gerek yok. Gelecek onlar.
Abi mecbur gelecekler ki.
Gelecek, bayağı da hasar yedi zaten onlar. Kasmaz kalmadı yani.
Aynen bize de yoktu. Ben şu an tek kaskını aldım.
Onlar geldiği gibi bitecek yani. Öyle söyleyeyim. Gördüm. Adamın teki şurada. Şurada. Yattı oradan sis attı.
Oğlum ne biçim vuruyor bu ya?
Sis attı.
Şurada da var biri. Bir çıkarsa
Red zone'dayız ha.
Sisliyor beyler. Beyler sisliyorlar.
çıkar.
Sisliyorlar.
Kaçacaklar mı?
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Şurada.
Aa nasıl kaç? Orada yok. Yine kaska vurdu bu ya.
Tamam birini baydım.
Ömer abi
Birini baydım şurada.
Geliyorum.
Oradakini baydım. Abi o sıkan nerede?
M24.
Oğuzkan çok fena vuruyor ya.
Birisi çok arkadan gidiyor.
Ya o adam
Arkadan gidiyor. Değdi bir tane body.
Sen vur, ben kaldırıyorum ben adamı.
Abi adam. Oha adamı renderlamadı lan.
AVM var oğlum.
Renderlamıyor oğlum 8x.
AVM değil M24 kanka. AVM yok adamda.
Beyler 8x
Sende AVM var oğlum.
Var da bende şey olmuyor yani. Adam göremiyor.
Ne oldu?
8x renderlamadı. Adamın tek sağa geçti. Sağ tarafa geçti. Biri daha geçiyor. Biri daha geçiyor.
Ya böyle şey değil yani direkt basalım.
Araba getirdi, araba getirdi, araba getirdi. Araba getirdi. Birisi şu ağaçta. Birisi şuradaki ağaçta. O arabayı bekleyecek. Abi arabayı çok iyi taramamız lazım. Bizim araç nerede? Geçiyor sağa.
Bizim araç yok.
Koşuyor.
Sağa geçiyor. Değdi bir body shot. Hadi. Aha bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Bayıldım. Of be.
Süper, süper.
Çok güzel bayıldım.
Süper. İki sefer ben de vurdum ona body. Biri daha geçiyor.
Aynen aynen.
Biri daha geçiyor.
Biri daha
Tara ya.
Oo.
Ha tamam güzel. Güzel. Güzel abi, harikasınız. Geçecek onlar geçecek daha. Daha geçecekler. Baygınları var orada.
Yol yapıyorlar.
Aynen baygınları var. Dikkat edin. Alan geliyor. Arabaya bindi. Araba tara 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 tara.
Arabadaki yedi benden. Arabadaki yedi benden.
Birisi yürüyerek geçiyor. Birisi yürüyerek geçiyor. Bakın abi. Onlardan biri koşarak geçiyor. Sisli şu anda. Şu an geçti abi, geçti geçti. Geçti oraya geçti.
Kanka. Şurada araç yok mu ya? Direkt basalım ya.
Önde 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 önde. Ben getirdiğim benim araç var. Bu konteynerlerin önünde hemen.
Ah atamıyorum ki.
Onlar yine alanda değil.
Oğlum arabayı saklayın lan. Orada değil oğlum. Dağda dağda.
Şurada şurada.
Allah. Oğlum ben oradan gördüm sesi. Oradan aldım.
Baydım birini. Birini baydım. Birini baydım. Buradalar. Abi ne atıştı ama var ya. İzleyenler yorum yazsın o atışı.
Kanka bence gidelim ya.
Beyler gidelim.
Bak.
Arabayı al, arabayı al, arabayı al. Gel gidelim, onları köprünün öbür tarafından kıstıralım. Devam et abi. Köprüyü geç. Evler var.
Sağda.
Nereden görüyor lan bu?
Vur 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 vur. Bekle bekle lo.
Araç patlayacak. Araç patlıyordur.
Araba patlayacak.
Şu tepeyi alalım ya. Şurayı.
Tepe, aynen ha, onu diyecek.
Tepeyi alalım. Sağ tarafına dön. Dön sağa. Aynen, arabayı oraya saklayalım. Dön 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 dön.
Kasıyor ha.
Çok kötü yere durdurdun arabayı.
Oğlum öleceğim.
Aa, araç geldi. Buggy geldi. O ne ya? Ne biçim sprey attım öyle. Çok kötü.
Arkadan sıkıyorlar.
Sağda var. Sağda var.
Lan buggy geldi.
Beni bayılttılar.
Buggy.
Beni bayılttılar.
Ömer, Ömer neredesin kanka? Gel bana.
Bir saniye.
Gel bana.
Abi ne kadar kötü sprey attım ya. Allah Allah.
Ulan son anda vurdu ya.
Dalga geçiyor.
Sende enerji var mı?
Bende yok. Bir tane var.
Al, al bunu al bunu al.
Nerede adamlar? Evlerde mi?
Kit atsana bana, var mı bir fazla? Bir tane yok kaldı bende.
Sargı bezi var.
Tamam. Bende bir tane kaldı da hani sende çok var.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Abi bize oynuyorlar. Gel şu tarafa. Kanka çok açıktasın ha.
Ulan nasıl bayılmıyorsun ya? Nasıl bayılmıyor abi?
Çatı var çatı çatı.
Çatıya da bakıyorum. Kimse gözükmüyor ki. Araç geldi. Araç geldi. Burada.
Tamam. Soldakileri buggy'ler öldü.
Beyler arkamızda araç var. Arkamızda araç var. Karşı evi bitirmemiz lazım bizim.
Aynen o ev çok sıkıntılı abi.
Ya birini baydım oradan da.
Buggy'ler öldü ya.
Heh, gördüm adamı şimdi. Yedi bir tane. Abi bu nasıl ölmüyor ya? Bu M24 ne olmuş ya?
Susturucu mu var?
Abi nereden atıyor hiç görmüyorum var ya adamı.
Ben görüyorum kanka adam evin üstündeydi en son. Bak şuradaki evin üstünde adam.
Bir görebilsem. Ha gördüm.
Bak.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Bayıldı. Baygın o.
Çok iyi.
Yeleğim yok ya. Yelek var mı burada?
Baygın o.
Abi şeyde var dropta ikinci seviye var.
Beyler ben en sağlı geçiyorum. Benle gelin bence.
Sağlı bence geçme. Sağda adamlar var.
Hayır bak burası coverlı, o yüzden diyorum. Arkaya da coverlı. Siz orada açıktasınız arkaya. Gördüm. Yedi bir tane. Abi bu kaç tane yedin ya? Abi kaç tane atacağım ben size ya?
Birini baydım abi. Birini baydım.
Gördüm de vuramadım.
O ona gidiyor, ona gidiyor. Gel abi.
Aynen abi aynen, sağlı gel ya.
Gidiyor.
Sağlı gel, onları bitirmemiz lazım.
Aa, oradan oynuyorlar tekrardan.
Tamam, sakin, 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 sakin.
Tepe var. Sakiniz abi.
Geçiyorum.
Bir tane yedim ya galiba.
Geçiyorum.
Oo, arkadan sıkıyorlar.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Arkada var hadi.
Arkaya dön. Dön bir arkaya bir tur.
Şuraya gelin lan, arkaya dönme, arkaya dönme.
Gördüm adamı. Gördüm. Aç.
İki kişiler.
Tepe bug'ı var. Arkanın tepe bug'ı var. Ömer, Ömer gel benimle. Ömer bu tarafa gel. Sola gel.
Biliyorum, biliyorum.
Sen de gel. Sola gel. Sola gel. Sola gel. Arkaya gözükme. Gel benimle. Bu taraftan oynamamız lazım.
Kanka gel bana, gel bana. Bana gelin bak, buradan iki tarafı da kapatıyoruz şu an, gelin.
Yani şu geldiğimiz tepeyi alırlarsa eğer adamlar çok kötü.
Adamla tepe bug'ı var ya. Bak çok güzel vurdum tepe bug'ını.
Tepe bug'ı var orada, tepe bug'ı var orada, tepe bug'ı var.
Abi arkadakileri boşluyoruz. Buraya niye geldik?
Ya şu evlere bir oynayalım. Gelin beyler. Gelin beyler.
Aynen direkt evlere geçelim.
Gelin.
Kanka ben oraya dedim de bakmadınız ki bana. Ben onun dibine kadar girmiştim.
Gelin.
Ben senin peşine geldim geldiğince ne bileyim.
Gel benimle. Evlere bir oynayalım.
Şöyle kit varmış, kit aldım.
Neyle sıkıyor lan bu manyak?
Girdim ben.
MK.
Eve girdim.
Eve girme abi, eve girme.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Abi
Burada.
geliyorum. Arkadan sıkıyorlar ya.
Bayağı yedi.
Bayılttım onu.
Beyler şurada da var. Şurada, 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 şurada. Canı çok az.
Kanka dur dur dur, o değil, o değil.
Cam basıyorum düşme.
Ya o. Tamam biri daha. Maskara bekle.
Beyler şu tepede var. Tepede, tepede. Canı çok az. Tepede. İçeridekini bitir.
Dur abi.
Gel biri bana gelsin, biri içeriye girsin. Gir içeri, bitir onları. Gir içeri.
Şurada iki kişiler, iki kişiler.
Arkadaki abi arka sıkıyor ya.
Burada abi, burada, burada. Gel gel.
Arkadaki bayılttı beni ya.
Gel, üçünü de aldım. Gel buraya gel.
Arkadaki bayılttı beni.
Aha koş koş. Seni görmezdi. Köşeye gitseydin.
Hadi abi.
Duvarın köşesine gitseydin görmezdi.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Çocuğu ya.
Bu Ertem var ya bu Ertem.
Sana benim Ayşe ablam.
Terbiyesiz!
Şey yapmayın.
Küfür etmeyin.
Kanka
Of.
benle.
Nasıl görmediler?
Bizi görmediler kanka. Görseler de onlar bizi çoktan sıkmışlardı. Sağdan geliyor.
Sağda.
Aha bak geldi.
Abi bir kişi kaldı herhalde.
Bomba at, bomba at, bomba at, bomba at. Kayaya bir bomba at, kayaya bir bomba at.
Bir kişi.
Molotof at veya bir şey at. Bitti onlar, tamam. Bitti. Orası bitti abi, bitti.
Gitme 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 abi. Bir kişi daha var onlardan.
Ağaçta ağaçta sanırım ağaçta. Ağaca bak.
Yere yattı. Yere yattı, yere yattı.
Aa, önünde önünde.
Abi, abi. Çok iyi, çok iyi.
Tamam bitti. Helal.
Son iki kişi, son iki kişi.
Helal helal.
Onlar da solda.
Onlardan gel gel şuraya al.
O alan dışı.
Son zaten iki kişi kanka.
Abi şu
Gel.
Ömer.
aşağıdaki adam sıkıntı aşağıdaki.
Ya alan girerim, sıkıntı yok. Ha tamam bak.
Ya tek kaldı. La buradayım.
Gördün mü, o öbürüne bakıyormuş. Ben onu diyordum. Birine bakıyordu, o taştan cover alıyordu.
Aldım. Tamam abi o size gelecek.
Bomba atsana oraya, bomba atamıyor musun? At bir bomba.
Gerek yok, geliyor geliyor bak.
Ya bırak, gelirken vururuz ya. Gelecek zaten mecbur.
Seve seve değil bak gelecek şimdi.
Aa kaçıyor, geçiyor geçiyor.
Ha bak.
Ha bak.
Helal.
Geç gördüm lan. Geç gördüm.
Helal helal helal.
Helalsin.
Çok güzel.
Of.
Bayağı bir insana vurdum.
2'de 2 mi? Oğlum hasarıma bak lan. 2 leşim var ama hasarıma bak ya.
Abi sen zaten sürekli M24'le vurdun vurdun düşmediler ya oradan.
Abi o nedir ya? Vallahi anlamıyorum ya.